Ahmet! Ahmet!
Efendim anne.
Eşyaları taşımamda yardım et bana oğlum.
Tamam anne, geliyorum. İki dakika oyunun başına geçince hemen bir iş buluyor sevgili ebeveynlerim. Ağız tadıyla bir oyun oynayamıyoruz şurada diyeceğim de çarpılırım diye korkuyorum. Hehehehe. Babam, bizim zamanımızda çocuklar hep sokaktaydı. Akşam evin yolunu zor bulurduk. Çık dışarıda oyna diyor. Annem de sokaklar güvenli değil. Site bahçesinden dışarı çıkma diyor. Babam okul ve kulüp dışında arkadaşın yok. Arkadaş bul kendine diyor. Annem de çok fazla arkadaş edinme. Seni kötü şeylere alıştırırlar diyor. Ne yapacağıma bir karar veremediler. Gördüğünüz üzere daha çok annemin sözü geçiyor. Evde tek başıma FIFA oynuyorum. Onda da bir müddet sonra canım sıkılıyor. Bu yüzden üç dört saatten fazla oynayamıyorum. Ha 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 ha. Bu oyunları nasıl yapmışlar böyle ya? Şuna bak, her şey gerçek gibi. Daha neler çıkacak bakalım. İleride belki televizyon içine girer, biz de oyunu orada oynarız. Şimdi şurada ben olacaktım ki doksana salacaktım topu. Çip takacaklarmış ya bize. Belki de biz oyun içine değil, oyun bizim içimize girer. Keşke bir an önce taksalar şu çipleri. Sınav döneminde kitabı download ederim kafaya. Bütün sınavlardan full çekerim. Beyin bedava. Gerçi o zaman sınav yapmanın bir anlamı kalmaz. Oha! Okula gitmenin de bir anlamı kalmaz. Getirin lan oradan iki yüz elli altı megabayt bir çip, hayatımız kurtulsun.
Ahmet, neredesin oğlum? Kaç saattir sana sesleniyorum.
Anne çip taktırıyordum, pardon şey oyun oynuyorum, geldim.